İlk sen hadi arkaya gel arkaya. Hadi ilk sen bas.
Abim beni e, beni odaya izin verir mi? Var ya.
O zaman Elif Asel'i odaya izin vermeyeceğim.
Abim beni ilk benim de o benim de boya, güzel boyama yapar mı? Hayır. Hayır. Abim benim
İki kez hakkım var. Bu da bu son hadi.
abim beni e, e, şey
Evet sen oradasın. O yüzden uzaklaş. Hayır, yakına gitmek yok benim. Uzaklaş.
abim beni e, şey neydi? Boyama yapacağım. Yapacağım. Güzel boyama yapacağım dedim.
Ben yapmayacağım.
Hayır yapacağım.
İki kez hakkım var. Yapıcı yapmayacağım. Yapmayacağım. Ya.
Onları alayım. Aldım.
Hadi bir kez hakkım var. Son bir kez hadi.
Tamam.
İki kez atmak yok, tamam mı? Bir kez.
Son, son.
Portaldan içeri.
Hadi. Hadi.
Sana sıra sende.
Bizi yanında istemediği zamanlar içten içe sevindiğimi itiraf etmeliyim.
Elif odaya girecek, odaya girmeyeceksin çünkü ben öyle dedim.
Aldım bilmeyeceğim sen.
Ama ben sevinmiyorum Mıcık. Biraz çeneni tutabilsen az önce olmamış olurduk.
Abim benimle benimle dışarı çıkarma.
Dedim. Çıkmayacağım çünkü öyle bir şey yok. Geleceksin öyle bir şey yok, böyle yapacaksın. At hadi.
Benimle geliyorsun.
Ben de o zaman buradayım.
O zaman ben de gelirim. Aa, attım bu kadar. Ay.
Birer insanmış gibi konuşurken izlemek hoşuma gidiyor.
Abim şey
Ayrıca bahçende çok
Elif gel sen ileri gidiyorsun, ben de bunu yatarım.
çok eğlenceli.
abim benimle e, şey oynar mı?
Elif gel şuraya gel. Ne ileri gitti?
Oyuncak oynar mı?
Elif hayır oynamayacağım çünkü yani sen oynamak mı buradan gel.
Şu turuncu kızın
Bak o ne?
Hadi.
Abim benimle oyuncak oynar mı?
Hayır öyle bir şey yapma. Oynamayacağım. Hayır öyle bir şey yok.
Alacağım, alacağım. Almak zorunda.
İki hakkım var.
Seni şıvışık şey.
Abim benimle oyuncak oynar mı?
Oynamıyorum. Hayır iki hakkım var.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır Elif Asel.
Oynayacak.
Tamam.
Bir şey mi oldu?
Oynayacak.
Bir sorunumuz var.
Elif Asel'le Elif Asel'le oyuncak oynamayacağım.
Abi hepsi oynayacağım, oynamayacağım değil.
Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım.
Söyleyeceğim.
Abim benimle mavi boyama yapar mı? Düzgün boyama.
Yapmayacağım.
Yani bizim dedim. Mavi boyamadık.
Elif Asel atmayacak.
Benim sıram, benim sıram.
Hayır Elif, Elif Asel at, atamayanları toplayacak. Ya.
Ya geç kapanıyorlar ya mesela sonuncusu hala açık.
Bu zaten topluyor ki.
Hmm, ilginç.
Tam toplayacaksın.
Mekandan çok zaman
Abim benimle e, benimle şey oynar mı?
madenlerindeki son
Futbol. Topla oynar mı yani?
Oynamayacağım. Hayır. Hayır tekrar. Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Ben de seninle oynarım. Abi sen o zaman ben de sen benimle şeyle
Ha bu işi gerçekten.
topla oynamazsan benimle temizlik yap.
Hayır yapma. Hayır.
Başta iki kez dedin ya. Abim benimle
Öyle bir şey yok ama gel şöyle.
temiz yapar mı? Sularla balkonunu temizler mi?
Atamadı. Hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
İki kez verdi. Hadi tekrar.
Niye? Ah!
Hadi.
At! At!
Tamam ama yapmayacağım. Sayılmıyor çünkü.
Diyorsun. Anlattığınız
Bir.
Elif Asel tabletini almayacak. Bu video kapandıktan sonra. Hayır, hayır bu da düştü o zaman. O da almayacak. Tamam Elif Asel e, tableti, tabletiyle oynamayacak.
Alacağım.
Şimdi tekrar hadi. Hadi tekrar.
Bunlar kaldı.
Bir şey olmaz. Bekle. Hadi şimdi. Al burada. Bunlarla da yapacağım. Bu da yapacağız. Hadi daha çok.
Onu
Koydum. Gel Elif Asel. Buradan ileri gitmek yok. Hadi. Zorlaştıracağız. Bu sefer zor.
abim beni abim de benimle tabletimle oynar mı?
İleri gitmek yok. Bekle. İki hakkım var. İki hakkım var. Hayır öyle bir şey yok.
Abim de ah, ah, topla oynar mı?
Gel. Oturuyorsun zor bir şey. Oynamayacağım. Anlamıyor musun Elif Asel ya?
Ya oynayacağım.
Oynamayacağım. Oynamayacağım.
İki kez hakkım var.
Oynamayacağım. Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Bak.
Hayır aldım oynamıyorum. Oynamıyorum.
Abi.
Oynamıyorum Elif Asel.
Bu hepsini geri koyarsan
Tamam. Bunu da alayım. Bu sefer ilk benden. Hadi. üç, iki, bir. Şimdi ben atıyorum. Ee, Elif Asel gel şuraya gitme.
Optimize edebilmek tersi yönde yeniden
Elif Asel gidip anneye diyecek ki anne, anne sen gıcıksın diyecek. Bunu atarsan.
Üstelik
Evet.
Ya Yapmayacağım.
Peki onları nasıl götüreceğiz patron? Evet, bu güzel soru.
Abim benim anneme desin ki
Portalın diğer tarafına
Hayır, şuradan geçmek yok. Geri git. He, buradan geçmek yok.
Yani karpuz gibi değil mi efendim?
Ve böyle uzanmak da yok.
Yeri düşüp çatlayanları da oturur yeriz.
Böyle yapmak yok. Tamam mı? Yoksa oynamam. Elime öyle yapmak yok diyorum sana. Böyle atacaksın. Bak yakınlaştırayım.
ama
Ha, yakınlaştırdım hadi.
Ups, sanırım bizim karpuzlar her şeyi çatladı.
abim benimle top oynar mı? Ya abi!
Ben buradan buradan oraya çok yakın.
Ne kadar geri gitti
Abim benimle top oynar mı?
Hayır, öyle bir şey yok yok. Hayır, oynamıyorum.
Ya iki kez, iki kez, iki
Yüz yıl, öyle değil mi?
Hayır hayır.
kez, iki kez,
Hayır. Gel şuraya.
Sanırım biraz fazla geri gitmişiz.
iki kez.
Elime çok büyük. Tamam tamam iki kere. Ama gel şuraya gel, buraya gelmen lazım. Hadi.
Siz bilirsiniz.
Hayır.
Ne o? Bu bir tür ahşap
Abim benimle top oynar mı?
Oynamayacağım. Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Hepsini atma.
Sanırım patronu yiyecek.
Atmanı da iki.
Ağzını hayra aç Cıvışık. Çabuk bir şeyler yapalım.
Ben hakkımı.
Yok, yok. İşe yaradı efendim. Sizi yavrusu sandı. <laughs> Sence bu mutlu son mu Cıvışık? Hala onu kurtarmamız gerekiyor.
Hadi oyun, oyun da.
Hadi. Hadi.
Benim sana giysin sıra.
Sanırım dediği şey olmak üzere anneanne.
O zaman Elif Hasan'la top oynamayacağım.
Kesinlikle Optimizasyon seviyesi normale döndü sayılır.
E, o da öyle yapıyor.
Eğer yanlış hesaplamıyorsam bu
Hadi.
Abim benimle top oynamazsa o da benimle markete gitmesin.
kapanmış ve portalın her an kapanabileceği anlamına geliyor. <laughs> Portal her an kapanabilir çocuklar. Çabuk olun.
Aa,
Gitmeyeceğim.
Sağ salim kapandığını teyit etmelisiniz.
ben de gitmeyeceğim zaten.
Anlaşıldı anneanne. Var mı bize?
Elif Hasan
Eğer o şeyi yemek zorunda kalırsam size de yedireceğimden eminim ama bilirsiniz.
İlk önce beni acı. İlk önce abim e, şey beni balkonda oyun oynatır.
Çabuk bir şeyler yapın ve beni kurtarın çabuk. Çabuk.
oynatmayacağım.
Eyvah patron.
Oynatacaksın.
Hem ilk ben değil miydi ya? Evet. Ee, şey Elif Hasan o bunu, bunu, bunu değiştirecek, başka bir şey giyecek.
Olamaz. Hemen bir şeyler düşünmeliyiz. Solucandan yapıyordun ya sen. Madem
Canım.
Giyeceksin giyeceksin hadi gel.
çok istiyorsunuz, izleyin.
Hayır demiyorum.
Bu beni gerçekten solucan sarmalarına sebep olacaktır.
Oyunu devam edeceğim.
Çünkü bu konuda çok iyiyim.
Sıra bende.
Hayır giyeceksin gel.
Ben bir tatlı
Tamam hadi.
Dur dur.
solucanım.
Dur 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 dur.
Kıvrım kıvrım uzarım.
Tamam durduralım sonra sen giyirsin.
Eğer yağmur yağ. Başarılı çocuklar. Zaman ötesinden koca bir zehir elementi kaçırdık. Başardık.
Elif Hasan hadi gel hadi. Hadi başlatıyorum başlatıyorum. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Aa bak şimdi değiştirdik.
Bu da o şeylerden biri.
Tamam. Onu oyunun sonuna kadar çıkartmayacaksın.
Yumurtalar.
Çıkartacağım.
Hayır hayır hayır. Şimdi Elif Hasan, Elif Hasan beni öpecek.
Burada her şey yolunda anneanne. Portal kapanmışa benziyor.
El...
Dönüyoruz. Ben bir tatlı solucanım.
Hadi sıra sende.
Kıvrım kıvrım uzarım.
Abim beni ilk
Eğer yağmur yağarsa
Sarılırsa.
Tamam Elif Asel, Elif Asel, ben ona Elif Asel'e tokat atacağım yavaşça. Aa!
<laughs>
Atıyorum, atıyorum. Gel, gel.
Yavaş.
Hadi sıra sende.
Abim ilk beni seviyorsa.
Paintball patlaması.
Sana. Ee, Elif Asel'e beş kez tokat atacağım.
Yok ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Burnum acıyor.
Dört, hadi. Sıra sende hadi.
Abim ilk, ilk önce beni seviyorsa beni öpsün.
Öpmeyeceğim.
Abim beni seviyorsa öpsün.
İki hakkım var, bu olmazsa.
Ay.
Olmuyor, hayır olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Ay.
Öpmeyeceğim. Olmuyor, hayır öpmeyeceğim. Olmadı çünkü olmadı.
Ay ay ay.
Olmadı.
Ya.
Elif Asel'i öpmeyeceğim.
Abim seni öpmeyecekse o da benim tabletimi alamaz.
Elif Asel birazdan video bitince e, şey Elif Asel'in Elif Asel'in tabletini üste koyacağım.
Sayılmadı ve almayacak.
Koymayacağım. Ay koyacağım. Ve bitti.